Gel boncuğum gel. Gel baldan tatlım, kıymetlim. Yavru kuşum, nasılsın canım? Şekerim, şekerparem. Gülüm, gülümün yarpağı. Nasılsın ballı lokmam? Tatlışkom.
Sen nasılsın? Ben e, buradayım.
Vallahi biz yanık kediler gibi gezdik iki üç gündür. Yarışlar, kamplar, onlar bunlar. Her yerlerdeydim efendim.
Bu soğukta.
Aşkım burada soğuk işlemez. Kurt ayazlı sever. Ne yapıyorsun? Nasıl kurt bakışlar nasıl olmuş? Bak daha da kaşlarımı da kaldıramıyorum.
Hı.
Hı? Sen ne yaptın? İki gündür yalnızdınız.
Yapayım bir şey yap.
Geleniniz gitmediniz bitmemiş.
Kimse gelmedi, kim gelmiş?
Dün kahvaltıya kim geldi?
Kimse gelmedi.
Murat ki gelmedi mi? Ay kıyamam.
Yok ya.
Kıymetlerin gelmedi ha?
Kimse yoktu.
A benim canım, a benim tatlım, a benim kıymetlim. Var mıydı yaramazlığın peki?
Yok öyle bir şey.
İyi, ben de ne bileyim dedim baş başa kalsınlar. Belki dedim hani.
Ben baş başa buş başa kalma. Bu bitti benim için diyor. Sen yine dönüyorsun dolaşıyorsun baş başa baş başa.
Hayır aşkım sen sen kendinle baş insan.
Ama sen de derde dert kası kasaba bilmem ne kayısı bununkisi.
Aşkım sen niye babama karışıyorsun? Başa baş kaldırsın demiş. Sen kendinle baş başa. İnsan bazen kendisiyle kaldığı zaman şey yaparmış, düşünürmüş. Niye ben böyleyim? Neden ben böyleyim? Ben böyle olmasaydım şu anda yanımda insanlar dolu olurdu diye düşünürmüş. Ya ben senin için demiyorum. Ben mesela gittim baş başa kaldım. Dağlarda, ormanlarda. Ayı geldi yanıma.
Hı.
Petek varmış bir yerlerde. Dedi, müsaitsen alalım mı? Dedim yok abi ben bal sevmiyorum. Benim zaten evde dedim balım var. Madan almıyor değil mi benim babacığım?
Bir şey diyemeyin, Allah herkesi kendi bildiği gibi iyi yapsın.
Neyse bugünkü günde Allah'ım kim hastaysa, kim şifa arıyorsa derman versin.
Versin Allah bütün ümmeti Müslümana şafi şifasından versin. Çok hastalar Allah'ım kapılara bakmaz. Yatıverin kaldı etmez. Ölmeyince, ölmeyince, ölme, ölme, ben ölemiyorum da ölme.
Ya.
Ya öl, çekeyim, ölemeyince ölemiyorum. Allah'ım hayırlı ölüm, hayırlı ömür nasip etsin ya Rabbi.
Amin, amin, amin.
Kimselere muhtaç olmasın.
Amin, Allah razı olsun.
Hayırlı rızıklı, hayırlı kısmet, sağlık, sıhhatlik, bel bereket.
Amin.
Herkesin evine huzur versin.
Vallahi.
Dün öğretmenler günüydü. Sen de öğretmenler gününü kutladın mı?
Bütün öğretmenlerin gününü kutluyorum. Öğretmenlerinden bir öğretmeni de bir okuyup da öğretmen şeyi görmedim ki, anlamıyorum ki.
Senin öğretmenin adı neydi?
Öğretmenim adım öğretmene mi gittim de öğretmenim adı olsun?
Babam senin en iyi öğretmenin aslında. Hayatı öğretti sana. Onun öğretmenin
Lan baban bokunun üstünde sinek vurmayı bilmeyen adam. Nerede lan baban şey etti sen ikide bir ikide bir babam babam babam. Sana giden de babasını bir şey sanar ya.
hayatı öğretmek.
Şöyle bir de tadıyla tuzuyla bir şeyli bir adam olsa yüreğim vallahi kalıp kalıp yağ olurdu ya.
Hayat illaki okumakta olmuyor. Okumadan da insan öğretmen olur. Bize çok insan öğretmenliği öğretti.
Ne öğretti sana babam?
Babam, bu, babam adamlığı öğretti.
Göstersene şunu bana öğretti diye. Ustalığı yok, becerikliliği yok.
Kim?
Bir şey yok. Ne öğretti sana?
Kim ustalığı yok ya? Sen ne diyorsun ya?
Ne öğretti sana?
He?
Hani nerede ne yapmış, nerede ne çalışmış?
Niye bağırıyorsun ki sen sabahın sekizinde?
Göstersene bir Allah kerem laflarına iki, iki kötü şeyi kaynattı işte bu kırık ranzalar.
O meslek değil mi?
Onu ben de yaparım.
Nerede yapacaksın sen?
Vallahi alasını yapardım onu. Anladın mı?
Sen ne öğrettin bize? Söyle.
Ben çok şey öğrettim ama yapanın içinde olacak insanın.
Tamam sen, sen de öğretmensin işte. O da bir öğretmen.
Ben öğretmen ne olamam.
O da illaki okuyarak öğretmen olunmuyor.
Git. Onu okumayla ne öğretmen, insan insan olsun, öğretmen olsan yapar.
İllaki o ama illaki okuyarak öğretmen olunmuyor. Anlatmak istediğim burada bu. Okuyarak değil. İnsan senden bir şey öğrendiğinde sen benim öğretmenimsin. Ya. Bilmem neyi de öğreten öğretmendir. Onu da öğreten öğretmendir.
Hiç okumayan insanlar ne taksirli böyle.
Senin gibi.
Ben taksirim ne yok.
Sendeki tahsil baksana.
Ben karabalta. Ormandaki karabalta.
Vallahi billahi. Sen var ya okusaymışsın falan zaten bin derde dert olmuşsun. Derde kayız kasabası. Ne? Neyse. Boncuğum bugün inşallah herkes için çok güzel bir gün olur. Güzel haberler alırız. Çalışanlara Allah kolaylık versin. İş olmayanlara Allah'ım iş, aş olmayanlara aş, evi olmayanlara ev, parası olmayanlara yardım etsin.
Televizyonu kimin bozduğunu ben anladım sonradan.
Kimmiş?
Ben yukarı Mevlüt'e gittim ya, onun televizyonu çalışmıyor demek ki geldi, sakladım öteki şeyi artık kumandayı. Süleyman Murat sakla onu dedi. Hani onunla işi yok dedi. Sakla onu dedi. Orayı kim kapattı?
O sak, onu açmasa orası internet diyor o zaman. Kapatacaksın onu, ne saklamayı? İlk önce onu açacaksın.
Ne oldu sonra?
Kapatmadıydım ki ben onu.
Açık kapanmış o.
Kendi kendine kapanmış.
Nerede? Nasıl olmuş?
Sakladım işte. Baş yanlış düğmelere basmışlar.
Niye, ne arıyor acaba?
Şimdi oraya bakamadıysa buraya gelmişti. Burada çalışıyor mu diye bakayım diye. O ne sahtekardı o ne.
Karı kıza mı bakıyor acaba?
Onları görse hep bakar. Vallahi bakar.
Baksın abi, ne olacak yani ya? Sen kalkıp da adama bir gün oynadın mı? Bir gün de dans mı ettin?
Nasıl soru vereceğim? Nasıl? Nasıl soru vereceğim?
Hayır.
Vallahi de yalan, billahi yalan, bu dünya yalan.
Ya ben sana anlatmak istem o değil. Sen burada kalkıp adama bir gün dans ederek geldin mi? Mutfakta gidip arkası...
Ben dansöz değilim. O zaman dansözümle evleneydi.
Adam,
Bak yukarıdaki karı güzel bir sohbet verdi gelen hoca. Allah razı olsun. Dünyamızdan vazgeçirdi.
kadın kocasının şeyidir.
Tek tek anlattı böyle tek tek. Hayat bitti.
Kadın yeri gelir kocasının dansözüdür. Yeri gelir zevcesidir. Yeri gelir hayat arkadaşıdır.
Cehenneme kuyusuna kocan atlayınca sen de atlayacaksın mı? Atlayamazsın. Herkesin yeri başka. Koyunu koyun bacağından, geçiyi geçi bacağından asıyorlar. Anladın mı?
Biz seninle yarışamayız abi.
Anladın mı?
Ben seninle yarışamam.
Sen onu kötü değil, kendin de kötü olursan vallahi hayat biter o zaman.
Ben seninle yarışamam abi.
Ya.
Allah sana var ya maşallah maşallah maşallah. Subhanallah maşallah. Tam bir şey daha soracağım.
Ha.
Hangi hoca sohbet verdi?
Ne bileyim ben adını bilmiyorum. Genç bir kız.
Nereden geldi?
Der, gelin.
Nereden geldi?
Ne ya ben ne bilirim nereden geldi.
Nerede verdi? Nerede? Onu soruyorum.
En üst katta okutma yaptı. Allah razı olsun. Nasıl güzel anlattı. Tek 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 tek. Peygamberimizi. Adem Peygamberimizi anlattı.
Murat televizyon yaptı mı?
Yaptı.
Neymiş derdi?
Yanlış düğmelere basmışlar.
Ya ben sana ne dedim? Peki şimdi.
Allah razı olsun. Akşam gelince yaptı işte.
Peki bir şey soracağım. Ya kral bu işte olmadıysa, ya onun günahını aldıysan ne olur? Onun günahını nasıl ödeyeceksin?
Ben onu demiyorum. Onun televizyonu çalışmamış ya.
Nasıl ödeyeceksin? Onu sordum ben sana da.
Onun televizyonu çalışmamış ya. Yapsa bile yaptım demez.
Ya yapmadıysa? Bunun işte şu kamerayı olsaydı, bak şunun kamerayı olsaydı, keşke kamera olsaydı.
Yapmadıysa almıyor günahını yine de. Evin içine kamera mı koyuluyor ya? Manyak mısın sen?
Evet, izlemek istiyorum sizi.
Allah Allah. Kendi şeyine koy, izle kendini.
Niye acaba koydurtmuyorsun sen? Sen bir bildiğin mi var?
O ne ya? Kız o ne?
Ne oluyor?
Bir şeye takıldı. Vay makineyi de bozdunuz. Hadi.
Ya ben makineye ne yaptım? Çamaşır attı, kızla ne çalıştırdım?
Hadi ben görüşürüz. Allah'a emanet ol ama hızlı ol, ben gitmem lazım. Benim gitmem lazım. Bugün için her şey için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Şu şeyi alır gel.
Allah'a emanet ol.
Aha şunu alır bak.
Tamam mı baldan lokma? Hadi dikkat et. Neyi?
Şu gücü şu.
Hadi görüşürüz. Ciao. Bella.
Vereyim mi dolma?
Ver ver dedim ya. Hadi. Bak bana giderken kara lahana dolması veriyor. Bal ya bal. Vallahi dat bak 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 bak. Bak nasıl da getiriyor bak.
Bu ısınmayınca da yenmez.
Hadi.
Kıyma var.
Akşama görüşürüz canım. Öptüm.
Akşam da gezmeye git, bırakmayacağım. Niye gitti zahmet etme.
He?
Akşam da gezmeye git. Oradan ağrı.
Tamam o zaman yarın sabah görüşürüz.
Heh. Yarın sabah da gelmeye gerek yok.
Tamam ya.
Yarın gece gelirsin, yatarsın, sabahında işe gidersin. Hadi güle güle, Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi yürü.
Anam. Giderek lafı da soktu. Vallahi giderek lafı da soktu değil mi? Boncuk var ya çok fena. Vallahi çok fena gider ayak lafı da soktu dayı. Neyse arkadaşlar, herkese günaydın. Hayırlı günler, gününüz aydın, mutlunuz, daim huzurunuz bol olsun inşallah. Bugün herkes için çok güzel bir gün olmasını dilerim. Vallahi havalar soğudu. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin. Köpeklere, kedilere az da olsa mama veremiyorsanız böyle çorbayla, suyla bir şeyler karıştırın verin. Onlar gerçekten Allah'ın sessiz kulları. Allah herkese yardım etsin. Ya Resulallah.